yirmi sekiz Şubat Dünya Nadir Hastalıklar Günü'ydü. Bugün de bu vesileyle bir araya gelmiş olduk. Tabii Gaziantep Medikal Park Hastanesi olarak e, nadir görülen hastalıkların hem tanısı hem tedavisi konusunda e, yeterli bilgi ve birikime sahibiz.
Nadir hastalıklar çok geniş bir hastalık grubu. Burada önemli olan tanımıydı. Demin de söylemiştim. Bir hastalık eğer iki bin kişide bir ve daha az görülüyorsa biz buna nadir hastalık diyoruz. Her branşla ilgili nadir hastalıklar mutlaka vardır. Özellikle endokrinolojik olarak birden fazla bölümü de ilgilendirmekle beraber bir fabry hastalığı, Gaucher hastalığı gibi hastalıklar bölgemizde sık olarak görülmekte.
Hastalığın akla gelmesi ve e, hastalığın e, hastaların öyküsünün e, iyi alınması, e, klinik bulguları ve tabii ki e, görüntülemeler yöntemleri çok önemli.
Nadir hastalıklar ismi gereği azmış gibi gelebilir ama ülkemizde yaklaşık beş milyondan fazla bireyi etkilemekte. Diğer bir e, dikkat çekici ülkemiz adına e, dikkat edilmesi gereken husus da e, özellikle akraba evliliğiyle nadir hastalıkların görülme sıklığı artmakta.
Kemik ve yumuşak doku kanserleri, mezotelioma ya da tümüs kanserleri dediğimiz göğüs duvarının kanserleri. Bunların dışında e, nöroendokrin tümörler ve e, endokrin bezlerin diğer kanserlerini ve yine sık görülen kanserlerin nadir görülen alt tiplerini örnek olarak verebiliriz.
E, nadir dememize rağmen e, toplumda ya da tüm ülkemizde işte sayıları beş altı bine ulaşan e, en tipik örnek olarak hemofili vakaları ki toplumda her e, beş bin erkekte bir ya da on bin, tüm toplumun on binde bir görülen hastalık.